Suç örgütü elebaşı Sedat Peker, iktidar çevresindeki mafyatik ilişkileri açıklamaya devam ediyor. İlişkilerin tamamı mallara çökme amacına dayalı. Hedefinde daha önce başka mallara çöküp ölçüsüz zenginleşmiş patronlar var. Ama son tahlilde çökülen mal halkın malı.
Aynen. Bu milletin koyacağız, sen merak etme. Çok çalışacağız. Aynen.
Bir yandan yağmalıyorlar, diğer yandan yağmacılar kendi aralarında mal paylaşım kavgası yapıyor. Yani tam anlamıyla bir modern Ali Baba ve Kırk Haramiler hikayesi bu. Sözü edilen paralar dudak uçuklatacak miktarlarda. Çala yağmalaya öyle bir birikim oluşturdular ki seksen milyonluk ülkeyi o paraların bir kısmıyla çekip çevirebiliyor, yeni bir rejim kurmaya girişebiliyorlar.
Bakanı Zehra Zümrüt Selçuk mecliste aşırı yoksulluk Türkiye'de sorun olmaktan çıktı. Artık refahı paylaşıyoruz dedi.
Bu sistemin nasıl işlediğini eski bir yağmacı, kaçak patron Cem Uzan açıkladı geçtiğimiz günlerde. Uzan, A K P'nin paraları Katar'da duruyor. A K P aldığı komisyonları Katar'da depozitliyor. Oradan da tekrar Türkiye'ye yabancı sermayeymiş gibi getiriyor dedi. Bu iddiasının kanıtı olarak da bir fotoğrafa işaret etti. Fotoğrafta bir masanın etrafında toplanmış dört kişi vardı. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Katar Emiri El Kahtani, Damat Bakan Berat Albayrak ve Katar Maliye Bakanı. Uzan fotoğraftaki Katar Maliye Bakanı'nın tutuklanması ve Berat Albayrak'ın da istifa edip ortadan kaybolmasının bir işaret olduğunu iddia ediyordu. Uzan'ın iddiasına göre bu fotoğraf, Türkiye'nin çalınan paralarının nasıl aklandığının fotoğrafıydı.
Bizim rahatımız yerinde. Türkiye hazinesinin parası bol, çok rahat.
Yine dış basında çıkan iddialara göre komisyonlarla biriktirilip Katar'da istiflenen paranın miktarı üç yüz elli milyar dolar civarında. Bu bizimki gibi yoksullukla boğuşan bir ülke için muazzam bir miktar. Üstelik halkın vergilerinden yapılan bir kesinti. Halkın yararına kullanılmak yerine bir avuç patron ve yozlaşmış politikacının zenginleştirilmesi için kullanılıyor.
Şimdi siz hep diyorsunuz ya beşli çete, onlu çete. Şimdi onlara ihaleyi veriyorlar. Kaç lira? bir milyar dolar. dört yüze taşeronlara veriyor. altı yüz kılçıksız bu tarafta. altı yüz milyon dolar. Evet.
Bu yağma sisteminin nasıl işlediği az çok tahmin ediliyordu. Beşli çete olarak anılan iktidarın ihale şampiyonları mekanizmada temel çarklardan biri. Sedat Peker pazar günü yayımladığı son videosunda o çarkın nasıl işlediği konusunda bilgiler verdi.
Alt taşeronun da alt taşeronu var. Samimi söylüyorum ya, rezalet, komedi. Tüm sistem bu şekilde çalışıyor.
Yani ballı ihalelerde sorun ihalenin balı değil sadece. İhaleden büyük payı alan asıl patronun ihaleyi verenin olması. Peker, beşli çetenin de aslında birer üst taşeron olduğuna dikkat çekiyor. Onlar ihale bedelinden paylarını alıp süreçten çekiliyor. Arada başka paylar dağıtıldıktan sonra iş fiilen işi yapacak taşeronlara bırakılıyor. Haliyle her ihale yüklü miktarların el değiştirmesiyle sonuçlanıyor. Katar'daki uçsuz bucaksız paraların sırrı burada. Bu düzenin sorunsuz sürmesinin yollarından biri basını kontrol etmek. Peker, Demirören grubunun kontrol ettiği basını kastederek burada da bir tür taşeron sisteminin yürürlükte olduğuna işaret etti. Aslında bu grubun elinde görülen basın yayın organları doğrudan iktidarın kontrolünde. Haliyle yönetimi de Demirörenler'de değil, iktidarın başının iki damadında.
İki, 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 iki kısım diyor, ikiye ayrılmış diyor. Bir diyor e, işte bir tarafta A T V var, bir takım şeyler var.
Evet.
O bölümde de diyor gazete ve A Haber var diyor.
Onu biliyorum. Evet.
Ha, yani ikiye ayrılmış. Bunu diyor büyük böyle öyle de böyle halledeceğiz. Başka bunu diyor sıkıntıdayız diyor. Hallolacak diyor bu iş. Ne diyeyim abi yani diyecek bir şey bırakmadı ki.
Ülkenin büyük basın kuruluşlarının nasıl el değiştirdiği iki bin on dört yılında ortaya çıkan telefon kayıtları ile ortaya dökülmüştü. Tapelerden zamanın Başbakanı Tayyip Erdoğan'ın iktidarla iş yapan müteahhitleri arayıp Çalık grubuna zimmetlenen ancak mali sorunlarla boğuşan Sabah A T V grubu ile ilgili satın alma talimatı verdiği anlaşılıyordu. Konuşmalarda Çalık grubunun da bu yayınlara kağıt üzerinde sahip olduğu görülüyordu. Başbakanın evinde toplanıp müteahhitlere salma salınmıştı. Buna göre Mehmet Cengiz yüz milyon dolar, Celal Koloğlu yüz milyon dolar, Nihat Özdemir yüz milyon dolar, İbrahim Çeçen yüz milyon dolar verecekti. Beni de üçüncü havaalanına dahil ederseniz yüz elli milyon dolara çıkarırım diyordu. O kadar nakdim yok diyen bir başkasına ise merak etme Ziraat Bankası'ndan ayarlarız diye cevap veriliyordu. sekiz iş adamından toplanan para altı yüz otuz milyon dolar civarındaydı. Bu firmalara verilen ihaleler ise seksen yedi milyar sekiz yüz otuz iki milyon liraya ulaşmıştı. Yani koca ülkenin bütçesi kırk haramilerin emrinde.
Onlar çaldıklarının bir kısmını Ali Baba'ya teslim ediyor. Toplanan paralarla ülkede patronlar düzeninin bekası için gereken düzenlemeler yapılıyor. Bu mafyatik ilişkilerin sonucu ölçüsüz bir yağma düzeni. Haliyle ölçüsüz bir hukuksuzluk ve ölçüsüz bir yolsuzluk var ülkede. Bunu gün yüzüne çıkaran medya ise birkaç patrona rehin bırakılmış durumda. Medya sahipliği izleme raporuna göre Türkiye'deki basın yayın organlarının çoğu birkaç şirketin yan faaliyeti durumunda. Ülkenin en büyük kırk medya kuruluşu medya haricinde sanayi ve ticaret alanlarında faaliyet gösteren şirketler tarafından kontrol ediliyor. C N N Türk, Kanal D, Milliyet, Hürriyet, Sabah, A T V gibi kanal ve gazetelerin içinde bulunduğu en büyük medya kuruluşları Doğuş, Demirören, Ciner, Albayrak gibi şirketlere ait. Doğan Medya Grubu'nun alımıyla büyüyen Demirören Grubu, Doğuş, Ciner, Albayrak, Kalyon, İhlas grupları ve Ethem Sancak'a ait şirketler inşaat, enerji, maden, turizm, telekomünikasyon, bankacılık ve finans alanında da faaliyet gösteriyor. Temel gelirleri devletten aldıkları ihaleler. Özerk ve tarafsız olması gereken T R T ise tamamen iktidar partisinin borazanı haline getirilmiş durumda. Cumhuriyet yıkılıp laiklik tepelenince geriye işte bu yağma düzeni kaldı. Bir avuç çete artığı ülkenin varlıklarını sınırsızca yağmalamaya devam ediyor. Ülke ise o sırada Sedat Peker'den Ali Baba ve Kırk Haramilerin hikayelerini dinliyor.